Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KuCoin borsasının yapmış olduğu etkinlik hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. KuCoin borsası ile yeni kayıt olan arkadaşlar on dolar civarında bir ödül kazanıyor ve sadece Türk kullanıcılara özel bir etkinlik olduğundan da bahsetmekte fayda var. Şimdi on bin arkadaşlar, ilk kayıt olan on bin Türk kullanıcıya özel kişi başı on dolar dağıtılacak. Etkinlik detaylarına bakalım. Borsaya ne yapıyorsunuz? Kayıt oluyorsunuz. Aşağıya link bırakırım. Linke tıkladığınız takdirde borsaya kayıt oluyorsunuz. K Y C biri tamamlıyorsunuz ve borsaya on beş Tether'lık bir e, miktar yatırmanız gerekiyor. Ya da T R X, B T C, Ethereum, B N B şeklinde yatırım sağlayabilirsiniz. Fakat benim size nacizane tavsiyem T R X on beş dolarlık T R X yatırabilirsiniz. Hatta mümkünse on beş buçuk on altı dolar civarında bir T R X yatırın. Farklı bir borsadan KuCoin borsası, borsasına yatırım yapmanız gerekiyor. on beş dolar yatırdıktan sonra katıl butonuna e, tıklamanız gerekiyor. Bunu da aşağıya bırakırım zaten. Ödüller iki hafta içerisinde KuCoin borsasına gelecek. Etkinlik sekiz Nisan'da başladı. yirmi iki Nisan'a kadar devam ediyor. Etkinlik detaylarına bakalım hemen. Evet, şöyle detaylara bakalım arkadaşlar. Bakın etkinlik devam ediyor. Ne zamana kadar? yirmi iki Nisan'a kadar katılım yapabilirsiniz. Türk kullanıcılara özeldir. on dolar civarında bir ödül kazanacaksınız. KuCoin'e kayıt oluyorsunuz. Biraz önce söyledik. Seviye K Y C biri doğruluyorsunuz ve ilk para yatırma işleminizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. on dolar yatırayım, beş doları sonra göndereyim gibi bir şey değil. Direkt olarak on beş dolar ya da on altı dolar civarında KuCoin borsasına para yatırıyorsunuz. T R X yatırmanızı tavsiye ediyorum. Adımları da bu şekilde arkadaşlar, buradaki videoyu izleyerek de yapabilirsiniz. Bu videoda sizi bilgilendirmek için bir video hazırlanmış. Gerçekten de başarılı bir video. Bunu da dinleyebilirsiniz. Şartlar ve koşullara gelecek olursak, katılımcılar ödüllere hak kazanabilmek için üç adımı da gerçekleştirmek zorunda. Tüm ödüller kazananlara KuCoin borsası hesabına gönderilecek deniyor. yedi ile on dört iş günü içerisinde kazanan kişilerin hesaba e, yatacağını söylüyorlar. E, yalnızca yeni kullanıcıların e, bu ödülden faydalanabileceğini söylüyor. E, ve burada diğer seçenekleri de sizler okursunuz zaten. Yani on beş dolar yatırayım işte tekrar onu çekeyim mi gibi sormayın. E, yani parayı yatırın arkadaşlar, ödül geldikten sonra çekim yaparsınız. Yani on beş dolarınızı geldikten sonra eğer kazanırsanız geldikten sonra çekersiniz. Çünkü e, parayı yatır çek gibi bir seçenek yok. Yani bilginiz olsun. Bu konuda da bilgi vermiş olalım. Ayrıyeten link de şu arkadaşlar, bu işlemleri yapıyorsunuz. Kimlik e, işte K Y C biri doğruluyorsunuz, para yatırıyorsunuz. Geliyorsunuz şimdi katıl butonuna aktif ediyorsunuz. Bu şimdi katıl butonuna da tıklamanız gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince sizlere açıklamaya çalıştım. Ee, hemen şun, şurada da KuCoin borsasındaki T R X adresinizi nasıl alacağınızı göstereyim. Yani uygulamayı indirebilirsiniz. Uygulama üzerinden de kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şuradan Verified e, olması gerekiyor benim e, bildiğim kadarıyla. Şimdi Asset butonuna tıklıyorsunuz. Uygulamayı indiren kardeşlerimiz için söylüyorum. Asset butonuna tıklıyorsunuz. Buradan depozito diyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. T R X yazıyorsunuz. T R X adresinizi kopyalıyorsunuz. Bakın buradan okeyliyorsunuz bunu. Burada okey diyorsunuz ve buradaki T R X adresine T R C yirmidir zaten. T R X adresine Tron atıyorsunuz. Hangi borsadan atarsanız atın ama KuCoin borsasını kullanmayın. Yani şunu söylüyorlar: KuCoin borsasından KuCoin borsasına transfer yapılırsa bunu kabul etmiyoruz diyorlar. Ee, bilginiz olsun, en azından hani farklı bir borsadan buraya T R X atacağınızı söylemiş olalım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.